Facebook profilimi kapadım. Bavullarım hazır. Uçak biletimi kocaman çantamın içine fırlattım. İnsanların beni şehirler kadar heyecanlandırmadığını ne zaman fark ettim hatırlamıyorum ama yakın bir tarihte olmalıydı. Şişmanlamak gibi hiç hissettirmeden gelmişti üstüme. Giderek azalan telefon konuşmaları, yarım bırakıp kaçtığım davetler, sudan sebeplerle biten arkadaşlıkların ardında hep bu vardı. Kucağıma ilk renkli atlasımı aldığım günden beri şehirlere tutkundum ben. Sokaklarına ilk defa süzüldüğüm bir şehir ideal bir aşık gibiydi. Kendimden vazgeçmeyi sunardı bana. İyi sevişen sevgili bulmak gibi doğru yerde olabilmek de bir şanstır çoğumuz için. İşte sırf bu yüzden bana iyi gelecek tek şeyin beni görmeden yanımdan geçip gidecek sakinleri ile züppe bir Avrupa kenti olacağına karar vermiştim. Şamanlar insanlardaki kötü enerjiyi bir tavuğa geçirip hastayı iyileştirirmiş. Bir tavuk, bir piyango ikramiyesi, bahar modasına ait yeni bir çiçekli elbise, hiçbiri. Bana acil şifa lazımdı. Değişmem şarttı, yoksa ölecektim. İstanbul Mayıs ayını yaşıyordu ama ben bunun farkında değildim. Sabahları uyanıp aynaya baktığımda şaşırıyordum. Kısa kesilmiş dalgalı saçlarım gür ve parlaktılar. Gözlerim ışıldıyordu. Gece yatakta dönüp durmaktan yanağıma düşen bir iki kirpik dışında cildim bile pembe pembeydi. Peki bir insanın içinin çürüdüğüne yüzde yüz emin olduğu bir durumda bu kadar hoş görünmesi neyin işareti olabilirdi? Orta çağda yaşasam baş edilemez bir iblisin ruhumu ele geçirdiğini söyleyip ormana terk ederlerdi beni. Modern zamanların tüm nimetlerine sahiptim. Parlak bir kariyer, hızlı bir otomobil, sevimli bir ev. Kısaca kendi çapında bir özgürlük alanı. İçinde yuvarlanıp durduğum hayatın içinde kıymetini bilemediğim ve benim kadar özgür olamayan çoğu kişinin imrendiği bir hayatım vardı. Şükran duygusunun eksikliğini yaşıyor gibi gözüksem de sorun orada da değildi ve ah keşke bu kadar basit olsaydı. Rengarenk bir Mayıs ayının her gününü bu kadar sahte olduğumu neden daha önce fark etmedim diyerek kendimi yiyip bitirerek geçirdim. Bu benim için tamamen yeni bir durumdu çünkü kırk bir yaşında inatçı ve güçlü bir kadındım. Çoğu zaman kendimi fırtınalı pis bir havada arkadaşları evine kaçmışken hala uçurtmasını uçurmaya çalışan bir çocuğa benzetirdim. Fakat artık her şey dağılmaya başlamıştı. Başka bir bakış açısı ve yeni bir arzunun peşine düşünce kendimizi neden hep suçlu hissederiz? İtiraf etmeliyim ki kırk bir yaşıma kadar sahip olduğum dostlarım, yüksek maaşlı bir iş, modada bir ev, hepsinden vazgeçtiğim için memnundum ben. Asla timsah gözyaşları dökmedim. Her şeyi bırakıp gideceğimi açıkladığım zaman beni o kadar suçladılar ki onlara bir teşekkür bile borçluyum hatta. O bitmeyen nutukları sayesinde bavullarımı keyifle toplayıp kitaplarımı bir mahalle kütüphanesine bağışlayabildim. Bana şükran, sabır ve sevgi gibi kutsal duygularımın olmadığı söylendi.
Sırf heyecan için yaşayanların cehenneme gideceği, acı çekmeyi bilmenin bir erdem olduğu yüzüme haykırıldı. Elimi belime koyup bıçkın bir kadın gibi burada kalmaya devam ederek acılarımın üstünü kapatacağımı sanmanız aslında kendiniz için beslediğiniz gizli bir umuttur demek gelmişti içimden ama sustum. Herkesin kendi kişisel keşiflerini kendisinin yapması gerektiğine inanırdım çünkü. Yıllardır günce tutarım, dört yıl önce bir bahar gecesi şöyle yazmışım. Eskiden sevmediğim gül kokulu parfümlere artık bayılıyorum. Loş odalarda daha iyi kitap okuyorum, daha iyi düşünüyorum. Her gece Nina Simone dinleyerek uyur oldum. Gürültülü müziği ve keskin ışıkları çirkin buluyorum. Biri gelip ne istersin diye sorsa tek arzum var. Hiç yaşamadığım kadar romantik bir akşamüstü kaçamağı. Kaçamak mı? Doğduğum şehirden kaçtım ben. İçimi titreten sevgilimden ayrılalı kaç gün geçmişti. Hesaplamadım. Hayır, acımı derinleştirmesinden falan korkmuyordum. Sadece garip bir uyuşukluk içindeydim. İstanbul'un hayatında ilk defa o gün şehre ayak basanları aşık edecek, bizim gibi eski tayfasını da avutacak kadar güzel olduğu bir gündü. Onunla beraber olduğumuz her gece yanımda uyurken yalnızlığımdan vazgeçmeye değecek bir adam olduğunu düşünmüştüm. O da farklı değildi. Senin yanında tüm gürültüsü kesiliyor kafamın demişti. Hatta bir kez sevişirken ölüm bile bize aynı gün gelecek diye fısıldayıp korkutmuştu beni. Ayrıldığım gün anladım ki inadımız da aynıymış. Balkondan onun koca bir bavul dolusu eşyasını arabasının bagajına yüklemesini izlerken sokaktan gömleklerinin düğmelerini çözüp eteklerinin belini kıvırmış birkaç kız öğrenci geçmişti. İçlerinden biri Ali Usta'dan aldığı dondurmasının külahını sallayarak coşkuyla bağırmıştı. Özlemişim baharı. Evet, Tolga ile bir bahar akşamüstü ayrılıverdik. Ne o ne de ben. O kadar güzel bir günde son kez denemek için kılımızı bile kıpırdatmadık. Birdenbire iki hain insana dönüşmüştük. Ona evimden git, senin sahte hayatında benim yerim yok diye avaz avaz bağırarak aşkımızı paramparça etmiştim. Dişlerini sıkmış, eşyalarını toplarken benden nasıl da nefret ettiğini gizleyemiyordu. Pencereden onun otomobilinin gidişini izlerken aslında ne olup bittiğinin farkında bile değilmişim. Yatağımda uyurken beni kulağımdan öpüp uyandıran erkek artık hayatımda yoktu. O gitti veya ben gittim. Ne fark ederdi ki?